C H P'nin yüz birinci yılı, hem bununla ilgili söylemek istediğiniz, sonrasında da malum teğmenlerle ilgili devam eden bir tartışma var. Cumhurbaşkanı da uzun süre sonra sessizliğini bozdu ve bazı açıklamaları oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli basın mensupları, hepinizi partimizin kuruluş yıl dönümünde saygıyla selamlıyorum. Bugün partimizin kuruluş dilekçesinin verildiği resmi kayıtlara geçtiğini yüz birinci. Ancak geçtiğimiz kurultayımızda tüzüğümüzde de işlediğimiz gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kabulüyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurultayını Sivas Kongresi kabul ettiği için yüz beşinci kuruluş yıl dönümündeyiz. Bugün sabahleyin önceki genel başkanlarımız Sayın Altan Öymen, Sayın Hikmet Çetin ve Sayın Murat Karayalçın'la birlikte önce Aslanlı Yol'daki matem yürüyüşümüzü gerçekleştirip Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelenk koyduk, Anıtkabir'e. Misak-ı Milli Kulesi'nde partimizin kuruluş yıl dönümünde partimizin kurucusuna duyduğumuz minneti, özlemi ve bundan sonrası için kendisine verdiğimiz sözleri tekrar ettik. Ardından ikinci Genel Başkanımız ve ikinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün mezarı başındaydık. Daha sonra hep birlikte devlet mezarlığına geldik. Burada üçüncü Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Bülent Ecevit'in ve Genel Başkanımız ve Bakanımız Sayın Deniz Baykal'ın mezarları başındaydık. Birazdan partimizde, partimizin kapalı olduğu dönemlerde genel başkanlık görevinde bulunan Cezmi Kartay'ın, Necdet Calp'in mezarlarını ziyaret edeceğiz. Eş zamanlı olarak İstanbul İl Başkanlığımız İstanbul'daki mezarlıklarda Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin genel başkanları Sayın Erdal İnönü ve Sayın Erd- Aydın Güven Gürkan'ın mezarları başında olacaklar. Ardından da gün boyu programlarımız sizin de malumunuz olduğu şekilde devam edecek. Ancak akşam daha önceden duyurduğumuz Şevval Sam konserimiz vardı. Dün hepimizin yüreğini sızlatan bir haber aldık. Aslında yirmi gündür bu haber yavaş yavaş yaklaşıyordu ama kabullenmek istemiyorduk. Bir iyi haber, bir mucize bekliyorduk. Ancak Narin'in katledilmesinden sonra ve dün akşam Tunceli'den gelen dört şehit haberimizle e, çok değerli sanatçımız Şevval Sam'la da görüşerek ve görüş birliği halinde bu konseri ileri bir tarihe erteledik. Böyle bir günde müzikli bir e, programı doğru bulmadık.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kongresinden beri yüz beş yıl, resmi kuruluşundan beri yüz iki yıl geçen böyle bir günde önceki genel başkanlarımız, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz ve il başkanlarımızla birlikte hem tarihe olan, tarihte bu görevleri yapmış sayın genel başkanlarımıza, kurucularımıza olan minnetimizi hem de bundan sonrası için kararlılığımızı bir kez daha vurgulamak üzere buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi yaklaşık elli yıl sonra, tam kırk yedi yıl sonra bir seçimden ilk kez birinci parti çıkmanın, elli yıl sonra da iktidarı tek başına yakalamanın ve Cumhuriyet Halk Partisi ile ve ona inanan tüm demokratlarla, yani Türkiye'nin gerçek ve büyük ittifakı olan Türkiye İttifakı ile birlikte tarihin akışını bir kez daha değiştirme imkan ve sorumluluğunu yakalamış durumdadır. İmkanını yakalamış ve sorumluluğunu yüklenmiş durumdadır. Bunun için geride bıraktığımız tüzük programında, tüzük kurultayında partimizi nasıl yöneteceğimize dair tüm maddeleri müzakere ettik ve birçoğu oy birliğiyle ve bazıları da çok net bir oy farklılığıyla, çok az muhalif oyla değişti. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl yönetileceği konusunda artık herhangi bir tenakuz, bir mütabakatsızlık yok. Önümüz bu açıdan çok açık. Ardından gerçekleştirdiğimiz program kurultayı açılışıyla da Türkiye'yi nasıl yöneteceğimize ilişkin yazılı belgelerimizi üretmek üzere önümüze bir takvim koyduk, bir yol haritası koyduk. Bu da çok kıymetlidir. Bundan sonra milletvekillerimizi, parti meclis üyelerimizi, her birimizi Türkiye'nin dört bir yanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin çözeceği sorunlara vatandaşın nasıl talepleri olduğunu, nasıl çözümler beklediğini, C H P iktidarından ne beklediğini duyacağımız ve vatandaşın ikinci yüzyılındaki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için taleplerini topladığımız, devamında da kendi belgelerimizi, programımızı hazırladıktan sonra da ikinci yüzyılda bu ülkeyi nasıl yöneteceğimiz konusunda kendimizi milletimize arz ettiğimiz bir süreci hep birlikte yaşayacağız. Bugün dünden iktidara bir gün daha yakınız. Yarın bir gün daha yakın olacağız. Her geçen gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına koşar adımlarla ilerleyeceğiz. Örgüt buna inandı ve kitlendi. Milletimiz bunu özledi ve heyecanla bekliyor. Bu anlamda bu dört dokuz Eylül arası geçirdiğimiz süreci çok kıymetli buluyorum.
Sayın önceki genel başkanlarımızla yaptığımız toplantıda Sayın Altan Öymen'in önerisiyle ve mütabakatla önerdiğimiz önce komisyonumuz ardından da kurultayımız tarafından kabul edilen madde gereği de bundan sonra dört dokuz Eylül Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş haftası olarak sanatsal, kültürel, bilimsel ve siyasi programlarla kutlanacak. Gelecek senede bu anlamda çok görkemli bir programla ve içerik açısından da çok tatmin edici bir programla ve programımız da onaylandıktan sonra yapılacak ilk hafta olmasından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefette olduğu son kuruluş haftasını birlikte kutlayacağımız bir programla hepinizin karşınızda olacağız. Tabii ben tatsız gündemlere girmek istemem ama Sayın Erdoğan'ın bir değerlendirmesini sordunuz. Bunu yanıtlamadan geçmeyeyim. Maalesef büyük bir üzüntü içindeyim, büyük bir teessür içindeyim. Harbiye mezuniyetinde bir gelenek yerine getirildi. Harbiye mezuniyetinde yaşanan, Harbiye'nin kurulduğu günden beri her sene yapılan, yaşanan kılıç çatma ve yemin merasimiydi. Bunların birçoğuna basında yer verdi. Sayın Erdoğan şahitlik etti, izledi, alkışladı vaktiyle. Ancak bu sene bu metin iki bin on altıdan beri resmen okunmuyor ama yine teğmenler yerine getiriyordu. Bu sene rahatsızlık nereden? Gerçekten anlamak güç. Oysa bu sene en büyük mutluluğun olacağı bir sene. Dünyada örneği var mıdır bilinmez. Ama bizim için büyük bir gurur. Cumhuriyet yüzyılını boşa tamamlatmamış denen bir gurur. Kara, deniz, hava harp okullarının birincisi kadın teğmenler. Bu büyük bir gurur. Cumhuriyet'in başarısı. Ve o kadın teğmenlerden biri Harbiye'de arkadaşlarının kılıçlarını birbirine çatarak, çekip çatarak geldiğinde onlara yemini yaptırıyor. Sayın Erdoğan sekiz gün sustu. sekiz gün sonra manidar ama manası hiç hoş olmayan bir konuşma yaptı. Bir kez bu konuşmayı İmam Hatiplilerin bir derneğinde yapmış olmasını, toplumsal kutuplaşmaya ve Türkiye'nin aşmakta olduğu bir süreci geri çağırmaktan medet umduğu için son derece rahatsız edici buluyorum. Ne İmam Hatipler ordunun düşmanıdır, ne ordu İmam Hatiplere karşıdır. İmam Hatiplilerin görevi anayasa çerçevesinde bu milletin ihtiyacı olan din hizmetlerini görecek personeli yetiştirmektir. Harbiye'nin görevi de savunmayı gerçekleştirecek personeli yetiştirmektir.
İkisinin de anayasal düzende yerleri vardır. İkisinin de kanunla yerleri vardır. Ve bunları birbirine rakipmiş gibi göstermek. Bakın sekiz gün susup teğmenlerin yaptığını İmam Hatiplilerin bir toplantısında dile getirirseniz burada doğrudan şunu itiraf ediyorsunuz. Ben bir kutuplaşma istiyorum, en uygun zemin burada. Size yapılan hararetli alkışları orduya karşı yaptığınız açıklamalara İmam Hatiplilerden gelen alkışlar diye gösterdiğinizde işte o zaman olan oluyor. Geçmişte silahlı kuvvetleri mensuplarını bir günü vesile edip bir eylemlilik içine sokma ne kadar yanlış olduysa belli bir günde belli bir yerde yürütme, belli bir yerden geçirme, durup düşünüp tasarlayarak teammüden bile isteye İmam Hatiplerin olduğu bir yerde teğmenlere meydan okuma, hat bildirme ve bunun üzerinden İmam Hatiplerin alkışını canlı yayına servis etme, ben tükendim, ben bitiyorum, başka çarem kalmadı. Son çarem eski Türkiye'de. Biz o Türkiye'yi beş Kasım'da niyetiyle otuz bir Mart'ta fiiliyatla bitirdik. Geride kaldı o eski Türkiye. Bizim normalleşme dediğimiz mesele bu tip işlerden uzak durulmasıdır. Kutuplaşmanın, bu milleti birbirine düşman etmenin, birisi yirmi iki yaşında, birisi yirmi yaşında bir teğmenle bir İmam Hatip mezununu birbirine rakip, birbirine düşman gibi göstermenin son günü otuz bir Mart'tı. Milletimiz dedi ki kutuplaşmayan kucaklaşan, kavga etmeyen kucaklaşan, milletinden kucaklaşan ve benim derdimle meşgul olan suni krizlerle beni unutmayan siyasete prim veriyorum dedi. Sayın Erdoğan'ın bundan bir mesaj almasını umuyorduk. Onun için gittik, ziyaret ettik, iletişim kurduk. Hiçbir şey anlamadı, hiçbir şey. İlk günlerde kendi ifadeleri son derece kıymetliydi ama sonrasında şu akla uydu. Bu C H P'ye yarıyor. Kavga olmayınca C H P'ye yarıyor. Kutuplaşma olmayınca aman efendim kutuplaşalım. Zaten izlerini görüyorduk. Ama bu sefer sekiz gün durdu, düşündü ve teğmenlere o sözleri söyleyerek toplumu kutuplaştırmayı, eski Türkiye'ye duyduğu özlemi gündeme getirdi. Erdoğan bu tip kutuplaşmalardan beslenerek iktidara tutunacağını sanıyorsa büyük bir yanılgı içindedir. Oyun, onun oyununa düşmeyiz. Bu keymen, teğmenler o kılıcı kime çekiyorsun diyor. Yıllarca izlediğinde aklına gelmedi bu soru. Şimdi mi geliyor senin aklına bu soru? Cevaplayayım o zaman. Teğmenler kılıcı kime çekerler biliyor musun? Dosta güven, düşmana kaygı versin diye çekenler. Sen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dostuysan, Anayasal düzenin dostuysan, Türkiye Cumhuriyeti'nin dostuysan, kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olan bu rejimin dostuysan o kılıçtan niye ürküyorsun? O kılıçtan vatan, millet düşmanları ürkecek. Türkiye'nin düşmanları ürkecek. Atatürk düşmanı varsa o ürkecek. Onlar ürktükten sonra sekiz gün dura düşüne onların safına geçip Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlerine had bildirmeye çalışmak gerçekten bir siyasi tükenmişliğe kutuplaşma niyetiyle Türkiye'nin bugünlerini ve yarınlarını heba etmeye çalışmaktır. Ben buna izin vermem. O yüzden sözümüze kıymet veren herkese diyoruz ki bu oyunu görün. Gençlerin bir kısmını bir yanda bir kısmını öbür yanda gösterme uğraşını görün. Orduya laf söyleyerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ordusuyla Recep Tayyip Erdoğan'ın ordusu gibi bir ikilik yaratmaya çalışan ayrımcı dili görün. Teğmenler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleridir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerleridir. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hepimizin askerleridir. Ona karşı husumet dilini çok tehlikeli, fevkalade siyasi, fevkalade çıkarcı ve fevkalade, fevkalade utanç verici buluyorum. Bu bahsi burada kapatıyorum. Ümit ederim bu konuya yeniden dönmemizi gerektirecek yeni saçma sapan açıklamalar ya da olmadık, yani takdirlerle ödül verdiğin kadın teğmene soruşturma mı açacaksın şimdi? Manisalı hemşerim İkra'ya had mı bildiriyorsun sen? Üç tane kadın teğmen, üç kuvvette birden, üç harp okulunda birden birinci olmuş. Bunun gururunu şu millete ağız tadıyla niye yaşatmıyorsunuz? Bu kadar mı huzur düşmanısınız? İki gün hiç olmazsa şunun tadını çıkarsaydı insanlar. Ailelerinin de kursağına dizdiniz. Hepimizin de bu mutluluğu kursağına dizdiniz. Ama bundan sonraki süreçte bu konuda hiçbir şey duymak istemiyoruz. Bu millet böyle bir gerginlik istemiyor. Bu gerginlikten beslenme hesaplarının da siyaseten menfaat umanlara siyaseten çok ağır bedelleri olur. Diyeceğim bu kadar.
Efendim, minik Narin'in cansız bedenine ulaşıldı. Ön, ön otopsi e, sonucu da çıktı. Siz de hassasiyetinizi dile getirdiniz ama neler söylersiniz?
Şimdi dikkatle takip ediyoruz. Bir heyet oluşturduk. Sayın Sezgin Tanrıkulu, Sayın Süleyman Bülbül, Sayın Atakan Ünver, üç hukukçu arkadaşımız, Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Asu Kaya ile birlikte bu törenden sonra bölgeye hareket ediyorlar. Çok yakından takip edeceğiz. Ee, hem otopsiyi hem adli süreci. Şunu söyleyelim. Beline kadar suyun içinde günlerce gecelerce yirmi gündür narinimizi arayan güvenlik güçlerine, sivil personele yürekten teşekkür ediyoruz. Evlatlarını arar gibi aradılar. Bu konuda Emek veren herkese teşekkür ediyoruz. Tahkikatın bundan sonrası son derece dikkatli yürütülmelidir. Olmadık feodal ilişkilere yapılan atıfların hukukun önüne geçmesinin, delilleri karartmasının, suçluların adalet önünde bir ömür boyu hesap vermesinin iznini vermesine asla izin verilmemelidir. Bu konuyu en yakından takip ediyoruz. Dün duyduğumuz bazı feodal ve e, hukuk devletine sığmayacak açıklamaları tehlikeli buluyoruz. Bölgeye gidiyoruz ve bundan sonra yakından takip edeceğiz. Adalet yerini bulana kadar Narin'in yanındayız. Türkiye'de Narin için gözyaşı akıtan herkesin yanındayız. Hiçbir feodal ilişkinin teminatı değiliz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.